Efendim İstanbul'dan selam saygılar. Her kim nerede izliyor dinliyorsa merhabalar efendim. Ben Deniz Abdullah Çalışkan. Yaratılışta, evrende duygusu olan ve bu duygularını birbiriyle paylaşan, yaşayan ve bunu hayata geçiren canlı olarak bizler insanız. Biliyorsunuz hayvanlar, bitkiler farklı duygularla yaşar. Hayvanlar hisleriyle, kokularla yaşar. Bitkiler de tamamıyla doğanın mevsimiyle yaşar. Her canlının duygusu vardır. Duygusuz hiçbir şey yoktur. Taş bile uzun zaman sonra üzerinde neler yaşandıysa onunla birlikte sertleşir. Onun dahi içinde bir hikayesi vardır. Duyguları anlatan şarkılar, şiirler, edebiyatlar, sözler, atasözleri, deyimler, her şey aşk üzerine, sevme üzerine. Aşk derken sadece iki insanın birbirini sevmesi anlamında değil. Her türlü ilahi aşk, evlat aşkı, anne baba aşkı, sevgili aşkı, arkadaş aşkı. Evren ve alemler sevmek, sevilmek ve aşk üzerine doğmuştur. Her kim nerede dinliyor ve izliyorsa unutmayınız, ben bilinçaltı dili mucizeler sisteminin hem uzmanı hem de eğitmeniyim. Bu videoyu izlerken şu beyaz ışık tesadüf değil dostlar, bilginiz olsun. Bu beyaz ışığı kesinlikle tüm izleyen dostlarıma hem izlerken hem de bu ekrandaki beyaz ışık size yoğun bir e, olumlu enerji, bilinçaltınız bu ışığı tamamıyla mucize olarak kabul edecektir. Siz izlerken ben size bunları anlatırken de bilinçaltımdan yoğun bir enerji göndererek hem bu klibi izlemiş olacaksınız hem de izlerken de bedeninizde gerek psikolojik gerekse fiziksel rahatsızlıklarınızın çok güçlü bir şekilde enerjiyle beslenip kendini tamir ettiğini hissedeceksiniz.
Şimdi devam edelim bunu izlerken. Ha bu ara mümkünse kulaklıkla izlerseniz sesimden çok güçlü bir farklı bir ton alacaksınız. Bu sizi çok daha güçlü ve özgüvenli yapacak. Unutmayın, Peygamber Efendimizin çok güzel bir sözü var. İlmi paylaşın diyor. Ben de bu ilmi farklı bir duyguyla, formatla böyle bir atmosferde size en azından bildiklerimi bu şekilde aktarmış olayım. Şimdi Ata Demirel'in Şarkılar Bizi Söyler programında o kadar güzel yorumlamış ki Ferdi Özbeğen'in çok güzel bir eserini. Gurbette Sevgili, biz bunu Ferdi Özbeğen'den çok dinledik. Ee, bu eserin sözü Nazif Sevilen, müzik Baki Duyarlı'ya ait olan Gurbette Sevgilim, Ata Demirel'in o güzel yorumuyla bir izleyelim. Bakın o kadar güzel yorumlamış ki Allah vereceği sesi vermiş maşallah. Allah onlar razı olsun. Hayırlısı olması dileğiyle dualarını kabul etsin. Ülkemize bizlere vereceği daha çok faydalı işler yapacağını inanıyoruz. Dualarımız onunla. Evet, gurbette sevgilim Ata Demirer bizlerle. Gurbette sevgilim hasta dediler. Kırlarda çiçekler yasta dediler. Dualar okunsun dosta dediler. Devasız dertlere düşürme beni.
Gurbette sevgilin hasta dediler. Kırlarda çiçekler yasta dediler. Gurbette sevgilin hasta dediler. Kırlarda çiçekler yasta dediler. Dualar okunsun dosta dediler. Devasız dertlere düşürme beni. Dualar okunsun dosta dediler. Devasız dertlere düşürme beni.
Yüreğim yaralı, gözümde yaşlar. Yıldızlar doğarken acılar başlar. Yaralı bir kuşa atılmaz taşlar. Devasız dertlere düşürme beni. Yüreğim yaralı, gözümde yaşlar. Yıldızlar doğarken acılar başlar. Yaralı bir kuşa atılmaz taşlar. Devasız dertlere düşürme beni.
Devasız dertlere düşürme beni. Yüreğim yaralı, gözümde yaşlar. Yıldızlar doğarken acılar başlar. Yaralı bir kuşa atılmaz taşlar. Devasız dertlere düşürme beni.
Göklere açılan eller aşkına, aşkı heceleyen diller aşkına. Göklere açılan eller aşkına, aşkı heceleyen diller aşkına. Sabahı bekleyen güller aşkına. Devasız dertlere düşürme beni. Sabahı bekleyen güller aşkına. Devasız dertlere düşürme beni. Yüreğim yaralı, gözümde yaşlar. Yıldızlar doğarken acılar başlar. Yaralı bir kuşa atılmaz taşlar. Devasız dertlere düşürme beni. Yüreğim yaralı, gözümde yaşlar. Yıldızlar doğarken acılar Başlar. Yaralı bir kuşa atılmaz taşlar, devasız dertlere düşürme beni.